Çok duyduk bunu. Yani diyorlar bu da gariptir yani eskiden eski insanlar olsaydı buna taaccüp ederdi. Kim bunu der diye. İstikbalin nesli de inanıyor ki buna taaccüp edecek böyle bir dönem gelmiş. Duyduk bunları. Dediler ki Yahudi Hristiyan da iman etmiş. Yahu Kur'an'ı okumuyor musun? Nasıl iman oluyor? Bu Allah bunu saydı mı? Bunların ikisini iman saydı mı? Müşrik dedi. Aramızda diyor ufak fark var. Nasıl ufak fark var? Eğer onlar da böyle iman ederse ihtida etmişlerdir. Sizin iman ettiğiniz gibi. Sonra diyorlar bak millet İbrahim'de ittifak edelim dedik değil mi? Sözü nasıl çevirttiler tam tersine. Dediler İbrahim'i dinler, medeniyetler dinler arasında bir şey kuracağız. Bir ittifak. Kavgayı bitireceğiz. Nasıl? Kavga hakta birleşmekle kavga biter. Öyle değil mi? Hak budur dersin. Bunun gibi iman ederseniz o zaman ittifak ederiz. İbrahim'in milleti. Onlar dediği şeydir. İbrahim'de birleşelim. Hem Yahudi onu kabul ediyor, hem Hristiyan, hem şey. Müşriki de dahil etmeleri lazım. Onu niye dahil etmemişler onu bilmedim işte. Tutmadı şeyleri. Yahudi, Hristiyan, İbrahimi dinler. Bu nasıl bir Kur'an okuyan bir adam böyle bir şey diyebilir mi? Maalesef milletimizi Kur'an'dan uzaklaştırdılar. Piyasanın fikirleri insanlara telkin ediliyor. Kur'an'ı açıp okumuyorlar. Bir ayet okusa adam böyle bir şeye düşmez. Makane ileride gelecek bu ayette. Makane İbrahimu Yahudiyen ve la Nasraniyen velakin kâne hanifen müslimen. İbrahim Yahudi değildi, Hristiyan değildi. O Hanif Müslim idi. Ve mâ kâne minel müşrikin. Ve o müşrik de değildi. Bu nasıl bir iftiradır İbrahim'i dinle? Evet, İbrahim'de ittifak edelim. Budur işte, İbrahim'de ittifak böyle olur. Eğer onlar da sizin iman ettiğiniz gibi iman ederse o zaman ihtida ederler. Diyor adam mecbur değil demiş şey. Yani Musa'ya inanıyorsa o da cennete gider. İsa'ya inanan o da Hristiyan olduysa o da cennete gider. Birine uy yeter. Birine yaptın mı diğerini inkara gittin mi nasıl oluyor? Hepsine iman etmek böyledir. Allahu Teala demedi mi? Sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse kurtulurlar. Nasıl kurtulacak?
Tarih böyle kendi kendini tekzip eden bir tayfe görmedi ya. Bu kadar sarhoşluk olabilir mi? Sen Yahudi haktır, Yahudilik haktır, Hristiyanlık haktır dediğin anda diyalog yapmıyorsun. Kendini inkar ediyorsun. Böyle diyalog olmaz. Diyalog iki taraflıdır değil mi? İki taraflı olur. Tek taraflı olursa monolog olur. Bu diyalog değil ki. Sen konuşacaksın bir şey değil. Ben seni kabul ediyorum. Yahudi Hristiyan'ı kabul ettim. Müslüman öyle diyor. Hristiyan ne diyor? Ben de diyor Yahudi'yi kabul ettim. Müslümanı yok. Yahudi hiçbirini kabul etmiyor. Şimdi bunların diyalog dediği bu değil mi? Bu iş kime yaradı? Allah'a ipin ucu kimin elinde? Tezgahı çeviren kim? Buradan belli. O adam bir Hristiyan Muhammed Allah'ın Resulüdür der mi ya? Bunu dediğinde kendini tekzip eder. Demiyor da. Biz diyoruz sen kabul etmesen de olur. Ya bizimkiler diyor yani. Ha. Sen kabul etmesen de olur. Yahudi der mi İsa haktır, Muhammed haktır derse Yahudi olmaz zaten. Bu, Müslümanlarla Yahudiler onlara diyor ki tamam sen de haksın, biz seni kabul ettik. Burada kim kimi kabul ediyor? Herkes Yahudi'yi kabul ediyor, Yahudi kimseyi kabul etmiyor. Bu nasıl bir oyun, nasıl bir tezgahtır? Allah bir daha düşürmesin yani böyle şeyler. Yani aklımız hayalimiz almıyor ya öyle bir dönem gelecek. Bir Müslüman kendi kendini tekzip eder mi ya? Bindiği dalı kesmek de değil, kendini bıçaklamak.